Tanıyalım, buyurun.
Evet, ben Mesut Çeşnigil. Babamın görevi nedeniyle Yalvaç'ta 68-69 dönemi lise 1. sınıfı okudum. O dönemde okulun yurtlarında kalan yatılı öğrenciler vardı. Genelde onlarla irtibatım oldu. Çünkü gurbette okuyan arkadaşlardı. Yalvaç'ın içinde komşumuzun oğlu Hüseyin Aksu eczacı.
Hocam çay. Eczacı Hüseyin Aksu.
Ondan sonra o dönem yine bizim gibi memur çocuğu Metin Birsen, abisi Çetin Birsen vardı, mal müdürünün çocukları.
Çay içen var mı hocam? Çay içen var mı?
Terzimiz aynı zamanda ev sahibimizin oğlu Şener Aksu abimiz vardı.
Ramazan Şener Aksu.
Tanıdın. Evet, Ramazan Şener Aksu.
Biraz ağır diyorum.
Yani şey öyle geçti. 69'un ikinci döneminde, daha doğrusu ikinci sınıfa geçtim. Babam bizim okul şeyimizi, abim üniversiteye başlayacaktı. Onun masraflarını da karşılayabilmek için görevini bıraktı, şey yaptı, avukatlığa, memlekete döndük. Muşluyum aynı zamanda. Ama ben Yalvaç'ı hiç unutmadım.
Ben öğretmenim.
Arkadaşlarım da sağ olsun, o zamanlar hatıra defterlerimiz vardı.
Ve bu Haziran'da bitirdim.
Ayrılmadan yurda gitmiştim.
53 yıl sonra bitirdim.
Pansiyona, o zamanki ismi yurt diyorum da, pansiyonda bütün arkadaşlarım bizim sınıftan olsun olmasın. Şu an burada olanlar var. Bekir, Türkay, Hüseyin Coşar,
Nerede bankacıydı?
Buradaydı benim bizim veya Isparta'da da olabilir.
ondan sonra Nurhayat Hanım bizden bir dönem önce olan, Safahat Hanım bizim dönemden ama bizim sınıfta değildi.
Yani bizim yörenin ya Karaağaçlıydı ya da
Öcal varsa
Velhasılı kelam orada yazmışlar herkes köyünü,
Eğridir Aksu tarafı. Bu taraflarda bizden başka Öcal yok.
telefonu olan telefonunu yazmıştı.
Karaağaç'ta da var.
Ha.
2009 yılında bu işte teknoloji gelişince dedim ya şey yapalım, bir bakalım bu arkadaşları bulabilir miyiz diye o hatıra defterimi çıkardım.
Ben 80'den bu yana Antalya'dayım.
Oradan arkadaşlarımın neredeyse, yani defterde kaydı olanların %80-90'ına ulaştım.
Merkez. Üçgen. Üçgen.
O da bir şey oldu. Bulduğum arkadaşlara da hep sordum.
Gelirken sana da uğrayacak.
Haberleştiğiniz kimler var? Dönem arkadaşlarıyız çünkü.
Sizin oradan geçiyorum ya.
Yılının Telefon eski halini bilirim.
Kendim hemşeri olanlar var.
40 yıl önceki.
Burdur grubu vardı, Afyonlar vardı, Isparta'dan gelenler
Araban olduğunu da biliyorum. Bir ara yoktu ya araba.
Yoktu tabii.
vardı.
Duydum.
Ondan dolayı bir 25-30 kişilik bir grup bulmuştum.
Bahçeydi.
Ve nihayet şeyde 2019'da şey aklıma geldi. Dedim ya bizim 70-71 mezunuyum liseden de.
Üçgende
Benim hani Yalvaç'tan ayrılışımın 50. yılı. Arkadaşlara da bütün şeylere dedim bir 50. yıl kutlaması olmuş olur.
Üçgende SGK
Toplanalım.
Öyle bir şeye yaptım.
binası var.
Aşağı yukarı tabii duyanlar Bizim bu şeyi
TRT'nin devamında.
Hayır. Üçgen Mahallesi'nde.
duyanlar araştırmamızı Yalvaç'ta olup mesela Yusuf Bayram ve Osman Korkmaz'ın çok yardımları oldu bu konuda.
TRT'nin devamında SGK'nın kurumsal işlemler binası var. Onun bitişiğinde benim evim. Evet.
Bizden üst sınıflardan da Himmet Manap var arkadaş.
Ben 98'de devletten emekli oldum.
Onun çok yardımı oldu. Yani aşağı yukarı bir 200-300'e yakın Yalvaç Lisesi mezununu araştırdım.
Öğretmen olarak. Ondan sonra bu Haziran'da da önce Antalya Koleji'nde, sonra Doğa Koleji'nde 27 yıldır öğretmenim.
Adreslerini aldım. WhatsApp grubu kurduk ve 2019'un işte Ekim ayında 30 Ağustos 2 Eylül arası burada buluştuk.
Bu yıl bitirdim.
Ve çok büyük bir şey oldu. Buluşma, güzel bir buluşma oldu.
Güzel bir buluşma oldu.
Tabii arkadaşlar 50 sene sonra birbirini görenler olduğu için karşısındakine diyordu ya ne olmuşsun falan. Öbürü de <laughs> diyor ya sen kendinden haberin var mı? O da isimlerini nereden isimlik yaptırmıştım. Herkese dağıttım. Yani aradan bayağı zaman geçmiş, değişiyor. Benim pek değişmedi sanki simam ve şeyim işte saçım başım durduğu için. Öyle bir bugünlere geldik. Geçen sene de biz gelmiştik 50. 100. yıl kutlaması için bayram törenine de katıldık. Belki haberiniz olmuştur. O zaman da bir 30-40 kişilik grup şeyde resmi geçite katıldık. Yani ne derler, dünya var oldukça, ben de hayatta oldukça artık bu 2 sene üst üste denk geldi de bundan sonra belki 2 senede bir veya 3 yılda bir Yalvaç'a geleceğiz. Bu sene bir başka yeri ayarlamıştık. Ona pek şey olmadı. Bazı mazeretleri nedeniyle arkadaşların.
Katılım tabii.
Onun için şey yaptık. Dedik madem gelmeye karar veren arkadaşlar var, biz yine dağıtmayalım grubu da Yalvaç'ta buluşalım. Bugün buradayız.
Hoş geldiniz.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Yalvaç'ı sevenlere hoş geldiniz.
Evet.
Buraya katılanları da tanıtalım. Ad soyad.
Yusuf Badaş.
Esas memleket.
Senin devreden olanlar var, kulaklarını çınlattı.
Kozluçay. Bir de Yalvaç.
Tabii canım, o ayrı. Siz tanıyalım.
Ahmet Ateş, Bağkonaklıyım.
Senin yarın bu tarafa gelme bir şeyin yok değil mi programın?
Emekli Emniyet Müdürüyüm. Gaziyim aynı zamanda.
Ben Hüseyin Coşar, Şarkı Karaağaçlıyım.
Adaşım Mesut Özer'den şeyden.
Emekli Köy Hizmetleri Müdürlerinden diyelim, öyle diyelim.
Ha.
İstersen bölge müdürü de yazabilirsin. Bölge müdürlüğü de
Buyurun.
Ben Bekir Türkay, TEDAŞ'dan emekliyim.
O nerede biliyor musun?
Orada şube müdürüydüm.
O hemen Şarkı Karaağaç'ın ilerisinde.
Şimdilik idare ediyoruz be yaşamaya.
<laughs> Hoş geldiniz. Efendim?
Eşim.
Yani bir saniye.
Tamam efendim.
Benim eşim.
Nurhayat Akgün Üç Koymaz. Çok mutluyum arkadaşlarımı gördüğüm için.
Zeynep Sapahan Çeltikçi. Evet, üçüncü kere geliyorum. Çok mutluyum. Arkadaşları gördüğüm için.
Memleket neresi sizin?
Antalya Kaş.
Evet.
Evet, Berin Akyürek.
Yalvaçlı.
Yalvaçlıyım, evet. Çınar altındayız. Arkadaşlarla buluştuk tekrar. Seviniyoruz işte. Bu buluşma başka bir bedel.
Ne mutlu.
Başka ömre bedel bu buluşma.
Gayet güzel.
Çok güzel.
Evet efendim.
Mehmet Kitapçı.
Damadım da gelecekti, ne oldu?
Sofular Mahallesi'nden kedi çatlatanlardanım.
Aniden.
Sosyal hizmetlerden emekliyim. Isparta'da kalıyorum. Arkadaşlarla buluşmaktan mutluyum.
Öyle olunca pat diye seminere
Ali abim de telefonda konuşuyor. Bugünlük bu kadar şu anda. Şu anda bu kadar.
Yani bu hizmeti çok güzel yapıyor.